İnsanlığın düşünce atlasında bir gezintiye çıkmaya hazır mısınız? Bit. Bu özet binlerce yılın felsefi serüvenini tek bir nefeste size sunacak. Antik temeller, mitostan logos'a, dünya felsefe tarihi, yolculuğuna Ege'nin tuzlu rüzgarında başlar. Bit, Homeros'un efsanelerinde hüküm süren mitos, Milet Okulu filozoflarının cesur sorularıyla yerini Emphasis Logos'a bırakır. Thales evrenin özünü suyla açıklarken Anaksimandros sınırsız Apeiron'u öne sürer. Bit. Burada Cevizci ilk kez aklın bağımsız bir güç olarak ortaya çıkışını öne çıkarır. Sokrates'in sorgulanmamış hayat yaşamaya değmez sözü Antik Yunan'ın entelektüel nabzını özetler. Bit. Platon'un idealar dünyası günlük gerçekliğin ötesinde değişmez hakikati arar. Aristoteles ise mantığın yapı taşlarını döşeyerek somut gözlemi yüceltir. Bit. Hint düşüncesinde Upanishadlar, Atman ile Brahman bir midir sorusuyla benliğin gizemini aralar. Çin'de Konfüçyüs, erdemli toplum için ritüelin önemini vurgular. Tüm bu arayışlar evrensel bir tema etrafında birleşir. Emphasis hakikat. Filozoflar kozmosu anlama tutkularıyla ulaşabildikleri her soruyu sorar. Cevaplar farklı olsa da metodik düşüncenin tohumları tüm kıtalara yayılır. Bit. Bir sonraki durağımız aklın din ile buluştuğu Orta Çağ kavşağıdır. Orta Çağ'ın kavşakları, inanç ve akıl dansı Batı, Roma'nın çöküşüyle başlayan karanlık denen çağ, Cevizci'nin satırlarında o kadar da karanlık değildir. Bit. Aziz Augustinus, içsel deneyimi Tanrı'ya açılan pencere sayarken İslam dünyasında Kindi, Farabi ve İbn Sina antik mirası yeniden diriltir. Bit. Bağdat'taki Beytül Hikme antik metinlere ev sahipliği yaparak çeviri hareketinin kalbi olur. Beat. Orta Çağ felsefesinin merkez sorusu şudur: Akıl vahyi doğrular mı yoksa sınırlandırır mı? Emphasis İbn Rüşd. İki hakikat görüşüyle akıl ve dinin çatışmadığını savunur. Aquinas, Aristotelesçi sentezle Tanrı'nın varlığını beş yol argümanıyla temellendirir. Bit. Bu dönemde Avrupa üniversiteleri filizlenir. Skolastik yöntem sorularla itirazı sistematize ederken nominalist realizm tartışması varlığın doğasına ışık tutar. Bit. Hint'te Shankara'nın Advaita Vedanta'sı, gerçekliğin tek bir mutlak bilinç olduğu iddiasını yineler. Mahayana Budizmi ise boşluk, şunyata öğretisiyle her şeyin şartlı varlığını öne çıkarır.
Cevizci, kıtalar arası bu diyalogu tek potada eriterek küresel orta çağ kavramını öne sürer. Bit. Böylece akıl ile inanç arasındaki gerilim felsefenin motor gücü haline gelir. Modern düşüncenin doğuşu, şüpheden sisteme, Rönesans ile birlikte antik kaynaklar tozlu raflardan inip matbaanın taze mürekkebiyle çoğalır. Bit. Descartes, cogito ergo sum ile radikal şüpheyi sahneye çıkarır. Özne, evrenin merkezine yerleşir. Bit. Cevizci bunu felsefenin içe dönüşü olarak adlandırır ve modern bilincin başlangıcına işaret eder. Hobbes'un mekanik doğa tasarımı siyasi otoriteyi Leviathan'da bedenleştirir. Spinoza, Tanrı'yı doğanın ta kendisi kılar. Bit. Locke, deneyci epistemolojiyle zihni boş levha olarak betimlerken Hume, alışkanlık dışında kesin bir nedensellik bulamayarak empasis, belirsizlik ki açığa çıkarır. Bit. Karşı cephede Kant, aklın sınırlarını saf aklın eleştirisinde çizer, fenomen ile numen ayrımı ile bilgiyi koşullandırır. Bu, modernliğin ne bilebiliriz sorununu kristalize eder. Bit. Aynı yüzyıllarda Osmanlı aydınları da modern felsefeyle tanışır. Şinasi ve Namık Kemal, rasyonalizmi siyasi özgürlükle ilişkilendirir. Bit, bilim devrimi gökyüzünü dağınık kürelerden matematiksel denklemlere indirger, Bacon'ın tümevarımı Newton'un evrensel çekimiyle taçlanır. Cevizci, modern dönemi hem umut hem krizi barındıran bir eşik olarak resmeder. Zira aklın zaferi aynı zamanda aklın kendi gölgesini de büyütür. Bit. Bir sonraki bölüm bu gölgelerin X yüzyılda nasıl dalgalandığına odaklanacak. Çağdaş arayışlar. Varoluştan dil oyunlarına sanayi devriminin dumanı altında insan kendini makinenin dişlileri arasında bulur. Bit. Kierkegaard, bireysel empasis özgürlükü kaygı ile eşleştirir. Nietzsche, Tanrı'nın ölümünü ilan ederken değerler tablosunu yerle bir eder. Bit. Husserl'in fenomenolojisi şeylerin kendilerine dönmeyi salık verir. Heidegger, varlığı unuttuğumuzu haykırır. Sartre, varoluşun özden önce geldiğini söyler. İnsan hükmünü kendi verir. Bit. Analitik cephede Frege ve Russell dilin mantıksal yapısını çözmeye çalışır. Wittgenstein ilk döneminde dilin sınırlarının dünyanın sınırları olduğunu öne sürer. Geç döneminde ise dil bir emfasis oyundur diyerek anlamı kullanıma bağlar.
Beat. Frankfurt Okulu aklın araçsallaşmasını eleştirir. Horkheimer ve Adorno kültür endüstrisini kitle bilincinin uyuşturucusu olarak görür. Post yapısalcı düşünürler metnin sonsuz ertelenen anlamını savunur. Derrida'nın yapı bozumu belirli hakikat temsillerini sorgular. Beat. Doğuda Nishitani yükselir. İslam coğrafyasında Fazlur Rahman çağdaş hermeneutiği gündeme taşır. Cevizci tüm bu çeşitliliği felsefenin çoğul senfonisi olarak adlandırır. Simültane kriz ve yaratıcılık küresel sorunlar çağında düşüncenin sınırlarını yeniden çizer. Bit. Böylece insanlık kendine sormaya devam eder. Biz kimiz ve nasıl yaşamalıyız?